Seçim zamanlarında söz vermedik. Şunu yapacağız, bunu yapacağız demedik. Seçim zamanlarında söz vermedik, söz vermedik.
Hadi yolunuz açık olsun. Hadi kolay gelsin arkadaşlar.
iki bin yirmi bir yılı haşere mücadele sezonunu bugün itibariyle açmış bulunmaktayız.
Haşerelerle mücadele ederken de hakikaten toplumumuzun talep ve istekleri doğrultusunda ve toplumumuzu rahatsız etmeyecek bir usul esas içerisinde de bu mücadelenin devam etmesini sizlerden istirham ediyorum. Lavra ile ilgili mücadelede de, haşere ile ilgili mücadelede de topyekün ve genel mücadele yapacağız. Biz Mevlana dergahında yetişmişiz. Bu şehir ümidin ışığının yandığı şehirdir. Bu şehir kardeşliğin şehridir. Bu şehir birlik beraberliğin, dayanışmanın yarın Türkiye'ye teşmil edileceği ve burada yanan ışığın Türkiye'yi aydınlatacak kardeşlik ışığının yandığı şehrin adıdır.
Şikayet yok.
Aynen.
Şikayet yok.
Aynen. Simon Bey, biz sizi Malatyalı olarak biliyoruz.
Şükür, zikir, sabra devam.
Devam.
Durmak yok, yola devam.
Yola devam.
Mutluyuz, başkanımızdan da mutluyuz.
Amin. Allah razı olsun.
Şikayet yok.
Aynen.
Şikayet yok.
Aynen.
Şikayet yok.
Aynen.
Şikayet yok.
Aynen. Her şey her şeye bağlıdır. Her şeyde anlamayan bir şeyde anlamaz.
Şikayet yok.
Aynen.
Şikayet yok.
Aynen. Evlerine gelen yiyecekleri, atıkları çöpse onun nerede kullanılacağını veyahut da daha böyle güzel otsal şeyse onu nerede kullanacaklarını veyahut da başka atıklar varsa onlar nerede kullanacağını böyle bir ayrıştırma yaparlardı. Ee, tabiatla buluşacak ve yeşil gübre olacağı yeşil gübreye verilmesi ee, veyahut da biyogaz olarak çürütmeye terk edilerek orada biyogazla enerji üretecekse ona aktarılması veyahut da kalan kısmın yakıt olarak değerlendirilecekse de e, yakıt olarak e, enerjiye dönüştürülmesi noktasında. Simon Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Mesela bizim Güngören Caddesi'nin altyapısı. İhalesini iptal ettik, biz yaptık. Oranın altyapısı yapılacak su ve kanalizasyonla ilgili. İhalesini iptal ettik, biz kendi imkanlarımızdan yapalım dedik. Ve yirmi bin gibi küçük bir rakama mal oldu. Bizim borumuz zaten depomuzda vardı. Kazma işini kendi iş makinelerimiz var. Yani mazot parasıyla da o işi yapmış olduk. Yoksa onun iki milyon civarında bir rakama tekamül eden bir e, altyapı e, şeyi vardı, ihale e, miktarı vardı.